Küçük Menderes Havzası'nda son yıllarda iyice hissedilmeye başlayan su sorunu ciddi boyutlara ulaştı. Göletler dolu olsa da yeraltı su kaynaklarının tükenme noktasına gelmesi bölge tarımının geleceğini de tehdit ediyor. Tire Ziraat Odası Başkanı Halil İbişoğlu su sorunu ve çözüm önerilerini gündeme getirdi.
İlçemiz yeterli yağışları almadı.
Tire Ziraat Odası Başkanı Halil İbişoğlu beklenen yağışların bu yılda gerçekleşmediğini söyleyerek bölge tarımında değişikliklere gidilmesinin şart olduğunu vurguladı.
Daha az suyla yetişen ürün desenlerinin bakanlığımızın yapacağı bir planlama ile bölgemizde yerleştirmesi şart diye düşünüyorum.
Susuzluk ve kuraklık tehlikesini gündeminden düşürmeyen Tire Ziraat Odası Başkanı Halil İbişoğlu iki bin yirmi bir yağış mevsimini değerlendirdi. Bölgedeki göletlerin dolmasına rağmen yağışların beklenenin çok altında olduğunu söyleyen İbişoğlu, tehlikenin günden güne büyüdüğüne dikkat çekti.
Kış sezonunda ilçemiz, hatta bölgemiz yeterli yağışları almadı. Kar yağışları olmadı. Bundan dolayı su sıkıntımız çok büyük. Ovadaki tarım alanlarının, gölet dışında sulanan tarım alanlarının tamamı yeraltı sondaj kuyularıyla sulanıyor ve bölgemizdeki yeraltı sondaj kuyularında yaptığımız, çiftçilerimizle beraber yaptığımız ölçümlerde su boşluklarının elli metreden başlayıp yüz elli iki yüz metrelere kadar indiğini görüyoruz. Bu e, bahsettiğimiz e, derinlik bundan on on beş sene önce bu yirmi metrelerde başlıyordu. elli altmış metrelere kadar iniyordu. Bu da e, yeraltı sularının ne kadar azaldığının bir göstergesi.
Tire'ye bağlı Yenişehir köyündeki gölette konuşan Başkan İbişoğlu, göletin dolu olmasının yeterli olmadığını dile getirdi.
Tabi bulunduğumuz nokta ilçemizin Yenişehir köyü gölet alanı. Yaklaşık iki ay önce buraya geldiğimizde bu göletin suyu hemen hemen tabana yakın bir durumdaydı. Ama şu anda maşallah göletimiz dolmuş ve tahliyeden de su akıyor. E, tabii bu e, ilçemiz için e, çok örnek değil. Çünkü bu gölet alanının önünde sulama yapabildiğimiz tarım arazisi yaklaşık dokuz yüz dekar civarında. İlçemizde sulanan tarım alanlarının tamamı ise iki yüz yirmi bin dekar. Bunun yaklaşık on bin dekarı da Beyda Barajı sulama alanında, oradan sulanıyor.
Sulama ve yeraltı sularını besleme göletlerinin artırılması gerektiğini ifade eden Halil İbişoğlu, bölgedeki bir damla suyun denize ulaşmaması gerektiğini söyledi.
İlçemiz, hatta bölgemiz yeterli yağışları kar yağışları olmadı. Bu tür gölet ve barajlarımızı çoğaltmamız gerekiyor. Tabii bu göletler vadilerde yapılıyor. Bunun dışında ovada bulunan hazine yerlerinin veya mera alanlarının da ıslah edilerek yeraltı sularının besleme göletleri yapılması gerekiyor. Bunların e, yapılması halinde yağan yağmur sularının dere yataklarından, Menderes'ten denize at akmasının engellenmesi gerekiyor ve bu noktada bir damla suyumuzun dahi denize gitmeden bu göletlerde toplanıp yeraltı sularımızın, yeraltı sondaj kuyularımızın beslenmesi gerekiyor.
Küresel çapta yaşanan iklim değişikliğinden bahseden İbişoğlu, bölge tarımında tercih edilen ürün desenlerinde bakanlık planlamasıyla değişikliğe gidilmesinin şart olduğunu vurguladı.
Dünyadaki küresel ısınma sonucunda iklimlerin değişmesiyle de kuraklıklar yıldan yıla artıyor. Buna bağlı olarak ekim sistemimizde de değişiklikler yapmamız gerekiyor. Bölgemizdeki su kıtlığının neden olmasından ekeceğimiz ürünlerde daha az su isteyen ürünlerimizi e, münavebemize almamız şart ve e, bunu yapmadığımız takdirde biz e, her yıl bunları e, konuşuruz. Özellikle bölgemizdeki hayvancılığa bağlı olarak silajlık mısır ekimi ciddi boyutlarda. Bunların sulanmasında da basınçlı sulama sistemlerinin tamamında devreye girmesi bir önlem olarak e, gerekiyor. Bunun dışında da daha az suyla yetişen ürün desenlerinin bakanlığımızın yapacağı bir planlama ile bölgemizde yerleştirmesi şart diye düşünüyorum.
Evet, küresel ısınma ile birlikte karşı karşıya kaldığımız su sorunu maalesef özellikle bölgemizde tarım ve hayvancılığın geleceğini tehdit ediyor. Çözüm önerilerinin acilen hayata geçirilmesi şart olarak görülüyor. Hatay'ın Samandağ ilçesinde